Kanalıma hoş geldiniz uşaklar. Bugün Yamaha X Max motosikletin yağını değiştireceğiz birlikte. Çok basit. Şimdi size uygulamalı göstereceğim nasıl yağ değiştireceğini. Gidip servislere parçalanmayın yani. iki üç aletle işi bitireceğiz. İzleyin görün. Ee, bunun içinde yağ var. Yağını boşaltmak için bir boş kap kesmemiz lazım. Ha böyle falçatayla bundan herhalde iki litre yağ çıkar takriben. Bunu kesmemiz lazım. Ha buradan keselim onu. Ortadan kesersek hem de altına sığmış olur şuraya. Böyle keselim onu. Evet, bu atık yağı almak için abi sizin işinizi göreceğini düşünüyorum. Bunu buraya koyacağız. Böyle altına. Ondan sonra abiye bir tane lokma takımı var. Bu lokma takımına buraya bir tane bunun vidası var. Bunu göstereceğim size. Evet. Bu olmayı daha küçülttü bakayım. Bir büyüğü. Numarasını da diyeceğim size. Tamam. Bu değil. Ha bu olabilir. Bizim işi bu görebilir. Heh, evet. Kaç bakalım bunun bir şeyine, numarasına. Bu on iki. on iki lokma bu işi çözüyor. Uşaklar ona göre on iki lokmayla bu işi çözeceğiz. Evet, şimdi taktık. Evet, şimdi o vidayı da size bir yakından göstereceğim. Şimdi ters taktık bunu. Hangi vida olduğunu da şimdi göstereceğim. Vida şuradaki küçük vida. on iki lokma bunu açıyor. Ha böyle altına bir tane boş bidon kesin falçatayla. Ondan sonra böyle çevirmeye çalışıyoruz ama dönmüyor tabii. Terse mi çeviriyoruz anlamadım ki. Peki terse çeviriyoruz bakalım. Şimdi belli eder kendini. Bok yiyen. Bu açılmıyor. Nasıl bir sıkılmış bir vidada. Hayır bu ne?
Bu bakayım. Bu bakayım. Hmm, beceremedik onu bakacağını. Bir daha deneyelim bakalım. Bunu açacağız. Bunu aa, açıldı. Heh. Boksanlı ya canımı aldı. Heh. Şimdi bunu açtık. Tabii bunu servise basayla havalı tabancayı sıkıştırıyor yine. Kimse açamazsın onu diye de zaten. Buna böyle tam denge gelmesi lazım diyor. Yoksa yere akar. Bundan sonra sıkıntı olur. Onu temizlemek zor olur. Şimdi böyle yavaş yavaş açın onu. Çaktıracak. Hı. Evet. Gelmedi bak sen. Heh. Evet. Heh. İşte bu. Mesela ha bunu buradan çıkan somonu böyle güzel temiz yere koyun. Bunu tekrar üstüne koyacaksınız. Bu şimdi yağ bundan güzelce boşanması lazım. Görüyorsunuz zaten. Bakın yağ dolayı. Yağ bundan boşana dursun. Bunu izleyelim biraz. Ha, aman aman. Buraları keseceğiz tabii. Evet, dolsun. Böyle azalıyor. Doluyor, doluyor, doluyor. Biraz motora böyle şey yapabilirsiniz. Ondan sonra biraz biraz böyle dengesini kaldırırsanız içindeki ne var ne yok boşalır. Evet arkadaşlar. Ha. Yağ kapkara olmuş. Ben dört bin önce serviste dört bin, dört bin, beş bin mi ne oluyor? Bunun bakımını serviste yapmıştım. Oralar çok parçalanıyoruz. Her şey pahalandı. Dedim bu sefer dedim ben değişeyim onu. Alet edevat var. Elimizden de az çok geliyor. Sizinle de paylaşayım dedim bunu. E böyle güzelce ne sızsın içindeki bu pis yağ sonuçta. Ha böyle biraz da bunu kaldırırsanız motoru ha böyle iyice içinden akar. Ha, bak kesene kadar aksın. Biz de tabii yere de doktuk yağı bu arada. Bir <laughs> dediğimiz başımıza geldi de. Ondan sonra biraz daha sızılmasını bekleyelim. Bak arkadaşlar motoru kaldırın. Az önce dedim öyle sızılana kadar gelsin. Ne var ne yok içine kalmaz. Şimdi ha bu somon önemli. Bunu geri takacağız. Buna hiç toz moz değmesin. Bunu şimdi kapatacağız. Güzelce ne sıkacağız onu. Çünkü yağını boşalttık. Buna da diş kaptırmayın. Şimdi o diş kaptı mı büyük sorunlarla karşı karşıyasınız demektir. Böyle bir küçük sıkın onu. Zaten ona yağ koydunuz mu o damlattı mı damlattı. O kaçarı yok.
Lokmayı. Böyle biraz sıktınız mı ne zaten tutar onu. Evet. Şimdi uşaklar X-Max motorun yağını aldık, pis yağını. Şimdi temiz yağı buna koymakta sıra kaldı. Şimdi uşaklar yeri de gördüğünüz gibi yağ ettik. Size dedim ama yani yer yağ oldu. Bunu temizleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra elleriniz için de buraya bir üstüpü alın ha böyle yama mama. Ama ellerinizi silersiniz ha böyle olunca. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu yağ ekleyeceğiz. Hemen geçelim bir tarafa. Şimdi buna yağ ekleyeceğiz dedik. Bunu açıyoruz. Burada ne kadar yağ olduğu, yani ne kadar yağ ekleneceği o yazar. Aha. Buraya yazan nedir? bir nokta dört litre. Şimdi bunu köşeye koyuyoruz. Buradan buna yağ ilave edeceğiz. Egzoz tarafından. Buna bir nokta dört litre yağ ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yağımızı açıyoruz. Usta gibi de bir açalım kapağını. Üstü plan. Ben böyle pet şişe kestim. Pet şişe kestim. Buradan bunu sıkıştırıp içine yağ ilave edeceğiz arkadaşlar. Göz kararı. Böyle dolduracağız onu, takalım. Evet arkadaşlar. Doluyor. Dolsun, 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 dolsun. Dolsun, dolsun. Dolsun, dolsun. Dolsun, dolsun, dolsun. Bir daha bakalım, bir ölçelim. Ne kadar oldu? Çok az daha gelmesi lazım. O yağ çubuğu da temiz kalması lazım. Bir daha dolduralım. Evet. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Şimdi burayı bir silelim. Bir daha çubukla bakalım. Evet. Bu ikisi arasında olması lazım. Tam yukarısında. Yağımızı tamamladık.
Evet. Servise gitmeden yağı değiştirdik. Tabii biraz etrafı da batırdık. Var, temizleyeceğiz. Yağımızın kapağını kapatalım. Şimdi uşaklar önemli konulara geldik. Şimdi önemli konulara geldik uşaklar. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Bu tip videolar gelecek. Bundan sonra yaptığım her işi paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar ediyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.